Bugün biraz teknoloji, biraz da seçim üzerine konuşacağız. Ama seçim dediysem de yanlış anlaşılmasın, politikadan bahsetmeyeceğiz. Teknolojinin şu anda dünyadaki seçimler üzerindeki etkinliğinden bahsedeceğiz. O zaman hadi başlayalım. Teknoloji günümüzde hayatın neredeyse her alanında gelişmeye devam ediyor. Türkiye'de şu anda seçim konusu gündemdeyken aklıma şu soru geldi. Neden hala seçim için tonlarca kağıt ve boya harcıyoruz? Teker teker insan gücüyle oyları sayıyor ve seçim sonuçları için saatlerce bekliyoruz ki? Dünyanın farklı yerlerinde e-demokrasi denemelerinin dışında blockchain sistemleri üzerinden de denemeler yapılmış. İşte bugün bunlardan ve ülkemizdeki son durumdan bahsedeceğiz. İsterseniz ilk önce şöyle dünya genelinde kullanılan oylama örneklerine bir bakalım. İlki elle işaretlenen ve elle sayılan kağıt oy pusulaları. Ülkemizde zaten bu sistemi kullanıyoruz. Yalnızca tek fark, bazı ülkelerde bizdeki gibi bu işaretlenen pusulanın konulduğu zarf kullanılmıyor. İkinci sistemse 1890'larda kullanılmaya başlanılan kol makineleri. Seçmen tarafından tercih edilen adayın yanındaki bir kola basarak çalıştırılır. Seçim gününün sonunda makine açılarak oylar teker teker sayılır. Aslında teknik olarak ilk oylama sistemine benziyor. Sadece işaretleme işlemi için mühür yerine makinayı kullanıyorlar. Üçüncü sisteme baktığımızda delikli kart oylama cihazları kullanılıyor. Seçmen oy vermek istediği adayın kartında bir delik oluşturuyor ve oy pusulasını makineden alıp sandığa koyuyor. Seçim gününün sonunda da oy pusulaları genellikle merkezi seçim ofisinde bulunan bir kart okuyucu kullanılarak sayılıyor. Dördüncü sistemse ülkemizdeki sınavlarda da kullanılan optik okuyucu mantığıyla çalışıyor. Yani seçmen adayın adının yanındaki daireyi siyah bir kalemle böyle karartarak işaretliyor. Daha sonra oy pusulasını sandığa koyuyor. Oy sandığının üzerine bir tarayıcı yerleştiriliyor ve oy pusulası daha verilirken aynı anda da tarayıcıyla taranıyor. Evet, yani aslında kısaca söylemek istediğim, dünya genelinde bu seçim yöntemleri şu an aktif olarak hala kullanılıyor ve tam anlamıyla teknolojiye geçilmiş değil. Bugünkü konumuz oylamanın tamamen internet üzerinden yapılması ki herkesin aklından bu süreçte internet üzerinden oy kullanımı bir kez olsun geçmiştir ama bunun ne kadar güvensiz olabileceğini de tahmin edebiliyorsunuzdur. Şimdi bugün ben size dünyada örneklerle neler yapıldığını anlatacağım. Tarih sahnesinde kabul edilen internet üzerinden yapılan ilk elektronik seçim 2003 yılında Estonya'da gerçekleşti. Estonya o dönemki hükümeti tarafından seçmenlerin internet üzerinden oy kullanabileceği bir sistem geliştirdi. Bu sistem sadece yerel seçimlerde kullanıldı ve Estonya'daki seçmenlerin yaklaşık %1'i bu sistemle oy kullanmayı tercih etti. Şu anda birçok ülke internet üzerinden oy kullanımı konusunda çalışmalar yürütüyor olsa da İnternet üzerinden seçim yapabilen ülkelerin sayısı oldukça sınırlı. Örneğin Avustralya, Fransa, İsviçre ve ABD gibi bazı ülkeler engelliler, askeri personeller veya seyahat eden seçmenler için özel durumlarda internet üzerinden oy kullanmaya izin veriyorlar. Bunların dışındaysa şurada görmüş olduğunuz ülkelerde belirli pilot bölgeler ile elektronik seçimler yapılmaya başlandı. Bu ülkelerde ise küçük ve orta ölçekli denemeler yapılmış. Evet, gelelim artık ülkemize. Türkiye'de adını son zamanlarda sıkça duyduğumuz Seçmen Kütüğü Bilgi Sistemi yani SETSİS projesi bilinen ilk e-seçim çalışmasıdır. Çalışmaların 1986 yılında başlaması aslında ülkemizin teknolojik gelişmelere hiç de uzak olmadığının bir göstergesi. Ancak bürokrasinin ağır basması, altyapı yetersizliği, yöneticilerin ilgisizliği ve internet kullanıcıların bilinçsizliği gibi farklı nedenlerden dolayı Türkiye teknolojik gelişmelere süreç içerisinde maalesef uzak kalmıştır. Gelecekte ise elektronik oy kullanma ve Türkiye'nin tamamen çipli kimlik kartlarına geçmesi sonrası parmak iziyle oy kullanma seçenekleri değerlendiriliyor. Bu sistemde her sandığa kişilerin parmak izini okuyabilen cihazlar yerleştiriliyor. Parmak izi kimlik kartıyla uyuşanlar oy pusulasını alabiliyor ve kabine giderek oyunu kullanabiliyor. Bu yöntemi bu seçimlerde de gündeme gelen parmak boyasının dijital hali gibi düşünebilirsiniz. Bu sistem sayesinde mükerrer oy kullanımı, pusula çalınması gibi problemlerin ortadan kaldırılabileceği ifade ediliyor. Ama bu sistem bu yıl yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı ve genel seçimlere maalesef yetişemedi. Dünyada ise bunu uygulayan bazı ülkeler var. Mesela İngiltere'de 2018 yılında, Avusturya'da 2019 yılında yapılan yerel seçimlerde bazı seçmenler çipli kimlik kartlarıyla oy kullandılar. Bu iki seçimde de çipli kimlik kartları seçmen kimliklerinin doğruluğunu teyit etti. Ayrıca oyların güvenliği ve doğruluğu konusundaki endişeleri de azalttı. Her ne kadar e-seçim sistemi bizlere kolay ve güvenilir gelse de özellikle 50 yaş üstü bireylerin fatura ödemelerini bile geleneksel yöntemlerle hallettiğini düşünürsek bu sisteme pek sıcak bakacaklarını söyleyemeyiz. Bunun en büyük nedenleri arasında teknoloji ve bilgisayar okuryazarlığı seviyesinin ülkemizde düşük olması sayılabilir.
Ay Tahsin, bir saat oldu oraya oturalı. Daha hala açma düğmesini bulamadın mı?
Bulacağım, bulacağım anacığım, dur sabret biraz. Yani iyice yaklaştım. Yaklaştım. Halledeceğim bu işi ben.
Bununla birlikte teknoloji okuryazarlığı sorunun olmadığı ülkelerde bile asıl problem seçmenin kafasında oluşan kime neye oy verdiğim bilinir mi sorusu. Özellikle bu kaygıyı giderecek bir önlemin alınması e-seçim sistemini çok daha popüler hale getirecektir. Oy güvenliği problemi her zaman ve her yerde var. İnternet ortamında kullanılacak oylara hackerların erişmesi de oldukça mümkün. Peki bunun önüne nasıl geçebiliriz? Yani teknolojiyi tam anlamıyla ne zaman kullanmaya başlayacağız? Bir e-oylama sistemi, güvenlik, doğruluk, hızlılık, gizlilik ve denetlenebilirlik gibi sorunlarla en iyi şekilde başa çıkabilmelidir. İşte bazılarına göre bu sorunların bir cevabı var. Blockchain.
Önce blockchain nedir? Buna biraz bakmamız gerekiyor ama korkmayın. Konumuz blockchain olmadığı için basit ve kısaca anlatıp geçeceğim. Türkçesi blok zinciri olan bu sistem ilk olarak 2008 yılında Satoshi Nakamoto olarak bilinen bir kişi veya bir grup insan tarafından kavramsallaşmıştı. Ertesi yıl kripto para birimi Bitcoin ile hayatımıza resmen girmiş bulundu. E-seçim sisteminde ise blockchain'i şu şekilde düşünebiliriz. Bu sistem katılımcıların işlemleri doğrulamasına ve denetlemesine izin verir. Yani tek bir kurum veya bir kişi tarafından değil, herkes tarafından denetlenebilir. Peki bunu nasıl yapar? Dağınık defter yapısı adı verilen bir mimari aracılığıyla veriler aynı anda binlerce bilgisayarda senkronize olarak saklanır. Bu sistemde saklanan verilerde bir birim tarafından yapılmaya çalışılan herhangi bir değişiklik ya da usulsüzlük diğer bilgisayarlardaki veri tabanlarında yer alan bilgiyle örtüşmediği için reddedilir ve diğer tüm birimlerin onayı alınmadan asla değişiklik yapılamaz. Kısaca blockchain temel olarak bilginin tek bir yerden kontrol edilmemesi amacıyla yaratılmış, bilgisayardaki işlemleri kaydetmek için kullanılan, merkezi olmayan, dağıtılmış ve halka açık dijital bir defterdir. Yani az önce bahsettiğim bütün bu sorunların hepsine çözüm üretebilen bir sistemden bahsediyorum. Şimdi gelelim bu sistemde yapılan dünyadaki diğer seçim örneklerine. Dünyada blockchain sistemi üzerinde seçim yapılmış bir iki örnek var. Bunlardan biri 2020 yılında Rusya'da yapılan referandum oylaması. Hatta Hırvatistan ve Brezilya'da da blockchain üzerinden seçimler yapıldı. Ama asıl ilginç olan Afrika ülkelerinden 7,4 milyon nüfuslu Sierra Leone'nin dünyada ilk defa blockchain tabanlı seçim yapan ülke olması. Öyle ki oyların %70'ini bu sisteme kaydederek kullandılar. Sierra Leone'deki bu blockchain üzerinden oylama sistemini oluşturan Leonardo Gammar gelecekle ilgili şöyle söylüyor. Çoğu ülkenin bundan 50 yıl sonra bir tür dijital oylama kullanacağına inanıyorsanız o zaman blockchain bu gelecek için uçtan uca doğrulanabilir ve tamamen şeffaf bir oylama çözümü sağlayabilen tek teknolojidir. Peki gerçekten öyle mi? Gerçekten bütün bu oy sorunlarına çözüm olabilir mi? Bildiğimiz gibi geleneksel seçimlerde oyların sayımı ve sonuçların kayıt altına alınması, sisteme girilmesi gibi aşamalar sandık ve seçim kurullarının yetkisi altında. Bu kişi ve kurumların bilinçsiz ya da bilinçli olarak sebep oldukları hatalar seçimlere gölge düşürüyor. Her türlü manipülasyon ihtimalinin mevcut olduğu bu sistemlerin ne güvenilirliğinden ne de ürettikleri sonuçların geçerliliğinden hiçbirimiz emin olamayız. Dolayısıyla teknoloji tabanlı çözümlere duyulan ihtiyaç oldukça büyük. Peki ne zaman evden çıkmamıza gerek kalmadan oy kullanabileceğiz? E-demokrasi dünyada gerçekten tam anlamıyla oturursa O zaman belki seçim zamanlarında her mahalleye bir mobil seçim cihazı gelir. Yine bir kurul ve güvenlik ile bu mobil seçim cihazlarında hemen kapımızın önünde çipli kimlik kartlarımızla oy kullanabiliriz. Kim bilir? Evden oy kullanılabilmesi içinse öncelikle herkesin internet erişimi ve bir mobil cihazı olması gerekiyor. Buna ek olarak asıl problem olan hane içinde baskı ile seçmen kararının değiştirilmesi, X veya Y seçeneğine falanca karşılığında oy verdirme gibi sonuçlar doğuracağı için maalesef evden oy kullanma en azından şu dönemlerde pek olası görünmüyor. Dünya işte böyle bir yer. Bazı yerlerinde teknoloji tabanlı seçimler için uğraşılırken bazı yerlerinde kadınlara daha yeni seçme hakkı tanınıyor. O yüzden benim ülkemiz için temennim en kısa zamanda teknolojik gelişmeleri yakından takip etmemiz ve gelecek nesillerdeki teknoloji okuryazarlığı da göz önünde bulundurularak pilot bölgelerle elektronik oylama, internet oylaması veya blockchain oylaması gibi denemelerin başlamasıdır. Bu teknoloji aslında hayal ettiğimizden çok daha yakın. Bütün bunlar çok uzak bir gelecekte değil. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.